İbrahim abi şu sigarayı bırak gar ya.
Çekimiyordun.
Yo. Damat sen içiyor musun sigara?
Aa işte ya.
Bak damadı örnek al. Vallahi.
Hocam altmış, altmış senelik arkadaşım.
Öyle mi? Senin yaş kaç?
yetmiş üç.
Hiç göstermiyor maşallah. Ama sen çok gamsızsın ya. Gamsız, kedersiz.
Hayır.
E.
Küstüm davdan vallahi yirmi sene oldu kesmem.
Öyle mi?
Öyle kim vardır bende.
Hadi ya.
Hemen şartlarla. Hoca seslenmeyi de mi alıyor sana?
Alıyorum alıyorum.
Allah Allah aşkına ben öyle şey konuştum.
<laughs> Tamam bir şey olmaz. <clears throat> Mehmet Ali. Mehmet Korkmaz sen neyin oluyor?
Mehmet, Mehmet Ali Korkmaz.
Mehmet Korkmaz, Siköylü.
Evet.
Neyin oluyor?
O amcaoğlu benim.
Onda güzel kavunlar varmış.
Var.
Ya Sultan dün bir aradı.
Ha.
Ondan kavun alacak. Hadi bakalım alacak mı?
Tamam.
Köye gelecek adam yedi yüz kilo kavun alacak.
Tamam.
dokuz liradan vereyim dedi.
He?
dokuz liradan vereyim dedi Mehmet.
Tamam.
Adam da sekizden verecekse geleyim diyor.
Ya kavunu güzeldir. dokuza veriyorsa alsın.
Öyle mi?
Evet. Gerçekten güzeldir.
Tamam söyleyeyim.
Tamam hocam.
Engin bugün satış yaptın mı?
Yaptım hocam. Bereket versin hocam.
E mantar satamamışsın ya. He. Merhaba. Hatice abla, bu çiçek adı ne?
Kasım çiçeği bu.
Kasım çiçeği mi?
He.
Sen bunu nasıl getirdin buraya ya? Çok büyük bu.
Bunları ben emek verdim.
Evet.
Hayvan gübresiydim. Bunlara bu kasım çiçeği bunlar.
He, Kasım çiçeği.
Evet, kasım çiçeği bunlar bak. Bunun daha başka çeşidi var tarlada.
Tamam.
Bunları getirmedik artık. Bugün şeyden.
Tamam.
Macuncu hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bu Osmanlı macunu değil mi?
Evet efendim.
Aksaray'dan geliyorsun.
Akhisar.
Tamam. Sen Gördes'e de geliyor mu?
Gördes'e gelmiyor.
Ama Gördes'e ben birini gördüm de.
Arkadaş var orada. Bizim yeğenler geliyor oraya.
Ne kadar bunun şeyi?
yirmi lira çomak.
Tamam.
Karışık veriyorum yirmi lira.
Sen neden yapıyorsun bunu?
Bu meyve şeker.
Tamam. Demirci'de pek satış oluyor mu?
Allah bereket versin.
Yani geldiğine değiyor.
Değiyor.
Tamam.
Demirci kardeşlerim yiyor.
Tamam, iyisin bakalım.
Osmanlı efendim, Osmanlı.
Bunu sen kendin mi yapıyorsun?
Kendimiz alıyoruz efendim.
Tamam.
Elmalı, çilekli, portakallı, muzlu.
Bir daha yakından göstereyim de.
Bu Osmanlı macunu efendim. bin dört yüz elli üçten beri var bu.
Aynen.
Hafsa Sultan bundan iyileşti efendim.